Evet, tekrar hoş geldiniz. Tüketim fonksiyonu ve tasarruf fonksiyonu ile ilgili tüketim tasarruf dengesi babında 3 video paylaşacağımı söyledim. Sırasıyla ilk ikisini detaylandırıyorum. İlk videomda tabiri caizse düşük, fakir gelir düzeylerindeki hane halkını tanımlamıştık ve onların ortalama tüketim eğilimi maalesef birden büyüktü ve tasarruf düzeyleri negatifti. Yani aylık bir dönem için tüketim harcamaları harcanabilir gelir düzeylerinin üstüne çıkıyordu. Yani ay sonunu getiremiyorlar idi ilk videoda. Bir sonraki videoda A noktasına geçmiştik. Yani harcanabilir gelir düzeyi ile artık tüketim harcamaları birbirine eşit. Tasarruf sıfır olsun. Ehvenişer. Kötünün iyisi. En azından ay sonunu getirebilir duruma gelmiştik. Şimdi mi? Şimdi. Artık gelir düzeyimiz görece yüksek gelir düzeylerine doğru tırmanıyor. Yani kumbaraya para atıyoruz. Yani tüketim harcamalarımız düşük, harcanabilir gelir düzeyimiz yüksek. Para biriktirmeye başladığımızı fark ediyoruz. Bunu grafik üzerinde bir görelim mi? Buyurun. Evet arkadaşlar, şimdi önce şu üst paneldeki grafiği tekrar bir hatırlatayım. Tüketim fonksiyonu bu birinci grafiğimiz. Alt panelde ise ikinci grafiğimiz tasarruf fonksiyonu. Şimdi şu Y ya da 45 derece doğrusu biliyorsunuz bir referans doğrusu. Hemen altında yer alan şurada C tüketim, toplam tüketim harcamaları doğrusu. Artık A noktasını da geçtik. A noktasının sağındayız. Yani Y0 gelir düzeyi. Benim örneğimde ki tekrar hatırlatıyorum, İstanbul metropol büyük şehirde tek başına yaşayan bir kişi ve ne demiştim, kira veriyor ve başa baş gelir düzeyini ben kendi kanımca 60 bin lira olarak öngörmüştüm. Bu rakamı daha aşağıda taşıyabilirsiniz, daha yukarıda gönderebilirsiniz. Bu sizin hayata bakışınız, hayat standartlarınız ile alakalı. Buyurun. Şimdi arkadaşlar A noktasının sağına şuralara bakıyoruz. Bakın şu bölgede. Dikkat edin, bu bölgede Y yani hasıla doğrusu 45 derece doğrusu, C tüketim doğrusunun üzerinde seyrediyor. Dolayısıyla artık burada dikkatli bakın. Harcanabilir geliriniz tüketim harcamalarından yüksek. Ayşe, Osman, tebessümünüzü görmekteyim. Yavaş yavaş, yavaş yavaş bakın hane halkının güler yüzü, yüksek gelir düzeyi kategorisine geçtik. Artık harcanabilir gelirimizin bir kısmını tasarruf etme şansına sahibiz. Ha bu tasarruflarını bankada değerlendir, altınla değerlendir, yabancı parayla değerlendir. O ayrı bir konu. Şimdi evet, A noktasının sağı, görece yüksek gelir düzeyleri. Bakalım metne. Toplam tüketim harcamaları harcanabilir gelirden düşüktür. Ne mutlu bize. İşte sembolik hali, tüketim harcamaları düşüktür harcanabilir gelirden. Madde 1, sonuçlar. Ortalama tüketim eğilimi birden küçüktür. Oh be, ne ala mualla. Şimdi bunu tekrar hatırlatayım. Ortalama tüketim eğilimi yani APC neydi? C bölü Y'de. C küçük, Y'de büyük. Pay paydadan küçükse ortalama tüketim eğilimi birden küçüktür. Bu zenginlik alameti. Madde 2. Hatta bunu grafikte görmenizi istiyorum. Madde 2. Bakın A noktası iz düşümü Y0 ve buraya iniyorum. İkinci şekilde Y0. Atıyorum bu da A üssü noktası olsun. Y0'ın sağ tarafına geçtim. Tasarruf fonksiyonu mavi çizgiyle gösterilmiştir. Dikkat edin, Y0'dan itibaren artık pozitif değer alıyor. Neden? Çünkü Y0'a kadar otonom tasarruftan başlayarak negatif, Y0'da 0 değerini alıyor. Çok güzel yaptım ben. Y0'dan itibaren pozitif değer almaya başlıyor. Yani 60 binin üzerinde 61 bin lira harcanabilir gelir düzeyiniz, net maaşınız olduğu takdirde artık kenara bir miktar para atıyorsunuz. İşte şu bölge, üstteki panelde işte şu bölge. Evet, tasarruflar pozitiftir. İkinci maddenin kaçınılmaz sonucu üçüncü madde, ortalama tasarruf eğilimi de pozitiftir. Neden? Ortalama tasarruf eğilimi neydi?
S bölü Y'de. Bitti. Tasarruf pozitif değer alıyor. Harcanabilir gelir hep pozitif. Artı bölü artı ne olacaktır? Pozitif. Evet. Ha, bu arada bir bilgi sakın unutmayın. Ortalama tasarruf eğilimi hiçbir zaman birden büyük, bazen onu soruyorlar, olamaz. Yani gelirinden fazla tasarruf yapamaz. Bu kadar arkadaşlar. Bunu da anlatmış olduk. Soru çözümleriyle zaten ziyadesiyle pekiştireceğim ama şu üst gelir düzeyi, görece yüksek gelir düzeyini çok kısa bir izah edip, yani tekrar edip bitireyim. Buyurun, bekliyorum. Evet. Evet. Şu an karşımda zengin bir nüfus olduğunu varsayarak, biliyorum pek mümkün değil ama öyle varsaymak durumundayım. Gülmeyin, gülmeyin. Olur ya içimizden biri çıkar ama zengin olunca beni görsün o içimizden biri. Vay be İsmet Hoca deyip olur ya beni hatırlar. Evet, hane halkının görece yüksek gelir düzeyi dolayında olduğunu varsayıyorum. Ne oluyor? Tüketim harcamaları düşük, harcanabilir gelir yüksek. O zaman kenara para at. Demek ki artık toplam tasarruflar pozitif. Toplam tasarruflar pozitifse ortalama tüketim eğilimi artık birden küçük. Evet, tüketim harcamaları artmaya devam ediyor ama tasarrufun artış hızı daha yüksek. Hadi gene sinirlenmeyeyim. Bir ev aldım, ikinci evi alacağım. Daha çok tasarruf etmeliyim. Tasarruf eğilimi yüksek, tasarruflar pozitif. O zaman ortalama tasarruf eğilimi de pozitif değer alıyor. Nerede? Sağ tarafta, yüksek gelir düzeylerinde. Sol taraf kimindi? Züğürtlerin. Hocam burada sol sağ bir ironi var mı? <laughs> Yok yok yok. Sol fakir, sağ zengin demiyorum. İlginç bir ideolojik tartışma konusu. Bir geçtim hadi. Hadi ona ayrıca konuşuruz. Evet, tüketim ve tasarruf fonksiyonunu bitirdik. Konu anlatımlarına yatırım fonksiyonu ile devam edeceğim. Çok önemli. Biraz karışık gelebilir ama birlikte ne yapıyoruz? Hallediyoruz. Beklerim efendim. Saygılar.